Yahudilerin ve Hristiyanların e, bunların da cennete gideceği. İsa Aleyhisselam hayattayken ona iman eden, Muhammed Aleyhisselam gelmeden önce İsa Aleyhisselam bildirdiği doğru akaide, doğru imana, onu Allah-u Teala'nın kulu, peygamber olarak kabul edip Allah-u Teala'nın varlığına ve birliğine iman eden, İsa Aleyhisselam bildirmiş olduğu hükümlere uyan ve bu şekilde imanını muhafaza ederek ölenler cennete gidecek. İsa Aleyhisselam ümmet olacak. Musa Aleyhisselam'ın da aynı şekilde kendi zamanında ve daha sonraki e, İsa Aleyhisselam gelinceye kadar onun şeriatı getirdiği din hakim olmuştu. Ona iman eden, o doğru itikada sahip olan ve bu itikadını muhafaza ederek vefat eden de Musa Aleyhisselam ümmettir, cennete gidecek. E, fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Yahudilerin yetmiş bir, Hristiyanların yetmiş iki, Müslümanların da yetmiş üç fırkaya ayrılacağını bildiriyor. Ayrılmış zaten. yetmiş fırka, fırkaya ayrılmış Yahudiler. Biri doğruya kalmış, doğru yolda kalmış, yetmişi cehenneme gitmiş. Hristiyanların da yetmiş iki fırkaya ayrılmış, biri doğru yolda kalmış, yetmiş biri cehenneme gitmiş. Benim ümmetim de yetmiş üç fırkaya ayrılacak, biri doğru yolda kalacak, diğerleri cehenneme gidecek buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla yani onların da aynı şekilde o bozuk fırkaları zaten mevcut. Ve Muhammed Aleyhisselam gelmesiyle beraber e, İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dinde, Musa Aleyhisselam'ın getirdiği de, İbrahim Aleyhisselam'ın getirdiği de, daha doğrusu Adem Aleyhisselam'dan, Adem Aleyhisselam'dan zamanımıza, Peygamber Efendimiz'e kadar gelen dinlerin hepsi aynı şekilde yürürlükten kalktı. Efendim işte itikatları bir. Biraz önce aynı şekilde yayından önce söyledik. Hristiyanlarla bizim itikadımız neresi bir? Onlar İsa Aleyhisselam'a Tanrı'nın oğlu diyorlar. Öldü diyorlar. Kur'an-ı Kerim'de ise Allah-u Teala ölmedi, diri olarak göke kaldırıldı. Allah-u Teala'nın kulu ve peygamberidir. Onlar oğlu, oğludur diyor. Oğludur e, diye inanıyor. Nasıl birlik ve beraberlik? Daha doğrusu bugünkü Hristiyanların İsa Aleyhisselam'la hiçbir bağlantıları kalmamış. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği hükümlerin hepsini silmişler, atmışlar. Namaz ibadeti vardı, yok etmişler. Oruç ibadetini yok etmişler. Yok öyle bir şey. İçkiyi serbest bırakmışlar. Domuz etini serbest bırakmışlar. Sünnet olma aynı şekilde başlangıçta mevcut. Onu da yok etmişler. Hiçbir şey kalmamış. Sadece putperestlik olmuş. Haç. Ondan sonra işte papazlar bir sınıfı oluşturmuşlar. Onun dışında ee, şeyde bakmışlar ki kiliseye de kimse geldiği yok. Ee, insanlar da aynı şekilde nefslerine hoş gelecek şekilde sen üç beş kuruş at, senin günahları da biz affederiz demişler. İnsanlar da hoşuna gitmiş. E, zamanımızda da var ya, öyle zenginler var. İşte bazılarını öyle tokatlamışlar ya. E, gel gel demişler, bak bizim işte aynı şekilde böyle öğrencilerimiz var, bunlar teheccüde kalkıyor, bilmem ne yapıyor falan filan, onları gösteriyor. Sen buraya parayı verdin, cennete gideceksin. Adam da lapır lapır vermiş paraları. Vicdanını temizledi kendine göre. E, Hristiyanlar da var aynı şekilde. Ha, gideceğiz papaza üç beş kuruş verdik mi temizleyeceğiz. Onlarla bunların arasında hiçbir fark yok. Dolayısıyla e, böyle olanlar hemen birleşiverdiler zaten.
Böyle olanlar birleşiverdiler. Söylemleri hemen hemen aynı. Aynı şeyi söylüyorlar.
Hristiyanlar dindar e, yapabilmek için kiliseye müzik aleti sokmuşlar.
Tabii.
E, biz de işte kutlu doğum haftası bilmem ne konserlerle filan.
Tamam, şarkıyla, türküyle falan filan e, aynı şekilde onları e, habire yerleştirmişiz ve e, e, daha doğrusu e, onlar nasıl İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dinin içini boşaltarak putperestlik haline çevirmişse zamanımızda da İslamiyet'in içini boşaltarak putperestlik haline çevirmeye çalışanlar var.
Ya.
Onun için biz ehl-i sünnet alimleri, ehl-i sünnet alimlerin kitapları diyoruz. Hani bazılar diyor ki niye tam İlmihal Saadeti Ebediye? Tam İlmihal Saadeti Ebediye kitabı okunmadan bugün imanı korumak çok zor. Ve yine Hakikat Kitabı'nın yayınlamış olduğu Faydalı Bilgiler kitabını ders çalışır gibi, yani belli bir az, az yapısı olan bir kimse, alt yapısı olan kimse rahatla anlar. İyi dikkatli bir şekilde okursa kim dost kim düşman hemen anlar. Müslüman görünümündeki düşmanları çok rahatla aynı şekilde anlar. Yani adamların dinle bir alakasının olmadığı, hepsinin zındık olduğu, dinsiz olduğu, İslamiyet'i yıkmakla vazifeli olduklarını çok net bir şekilde de anlar. Ha, efendim isim, isme gerek yok. İsme gerek yok. Biz bir zamanlar burada aynı şekilde birisine zındıklığı anlatıyorduk. Ya babam bir gün telefon açtı, oğlum dedi sen falan adam zındık diyormuş. Yok dedim baba, yayında yasak o, söylenmez o. Ama insanlar diyor ki işte falana zındık diyor. Yok dedim, biz tarif ediyoruz. İnsanlar bakıyor bu elbiseyi, koyuyor. Aa bu elbise buna uyuyor, bu zındık diyorlar. Biz ehl-i sünnet alimlerin tarif ettiklerini aynı şekilde anlatıyoruz. E vatandaş da arif. E anlıyor. Ha, bakıyor, giydiriyor bunu. Aa diyor bu buna uydu işte, bu zındık. Bu bidat ehli, bu sapık. Yani ölçü bildiriliyor. Ehl-i sünnet alimleri ölçüyü bildirmişler. Ölçüyü bildirince mesele kökünden hallolur mu? Evet, mesele kökünden hallolur. Dolayısıyla efendim Yahudileri ve Hristiyanları dost edinilmemesi, onların kafir oldukları ve açık net bir şekilde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyen kafirdir. Efendim la ilahe illallah diyen aa, öyle olmuş olsaydı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşriklerini niye dövüşecekti ki? Onlar da Allah-u Teala'nın varlığına inanıyorlardı. Putlar aynı şekilde bize şefaatçi diyorlardı sadece. Yani Peygamber Efendimizin la ilahe illallah dediğine itiraz etmiyorlardı.
Onlar da diyorlardı.
Onlar da diyordu. Allah var diyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam putları aynı şekilde kaldırıyordu. Onun için de yalvarıyorlardı Peygamber Efendimiz'e. Bizim Uzza'ya, Lat'a, Menat'a neyse isimleri neyse bunlara bir şey söyleme dedi. Söyleme, mesele bitsin. Biz de sana aynı şekilde yardımcı olalım diyorlardı. Yani, ama Allah Teala hayır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Putların hepsi kalkacak. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'a inandığını söyleyen, Musa Aleyhisselam'a inandığını söyleyen, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demediği müddetçe Kafirdir. Ha bunlara kitaplı kafir diye tasnif edilmiş. Ama bunların da kitaplı kafir olabilmesi için kitap mı kalmış yani?
Ortada kitap mı kalmış?
Bunun çoğu da müşrik olmuş gitmiş.
Evet.
Çoğu da müşrik olmuş gitmiş. Onun için ee, adam ee, sanki cennetin anahtarı, ondan sonra selahiyeti sana mı verildi ki aynı şekilde onları cennete sokacaksın? Sen kimsin ki ya? Sen kendin girebilecek misin bakalım bir? Sen kendini garanti edebildin mi bakalım? Sen kendin girebilecek misin? Hani Allah Teala rahmet eylesin Enver abiler haber anlatırlardı. Bir kimsenin cennetlik olabilmesi için hakkında ayet-i kerime, hadis-i şerif olması lazım. Yani nas olması lazım.
Ki kesin olarak söylenebilsin yani.
Kesin olarak söylensin. İşte aşere-i mübeşşere için kesin söylüyoruz. Niye? Hadis-i şerifle bildirilmiş. Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Ömer Faruk, Hazreti Ömer, Hazreti Osman Zinnureyn, Hazreti Ali Keremallahu Veçhe, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas, Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu teala anhum ecmaîn. Bunlar hakkında hadis-i şerif var. Ve bazı ashab-ı kiram için de bildirilmiştir. Onlar için hadis-i şerif var. Tamam. Amenna. Başka bir şey yok.
Bunun dışındakiler?
Onun dışındakileri söyleyemeyiz ki. Hüsnü zan ederiz. İnşallah Teala cennetedir. Mesela biat-ı Rıdvan Hudeybiye'de bin beş yüz kişi Peygamber Efendimiz biat etti. Ayet-i kerimede onlardan razı olduğu bildirildi. Onların hepsine biz hüsnü zan ederiz. Ama tek tek isimleri zikredilmedi. Tek tek isimleri. Ama Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri, Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri. Bunlar hakkında isim zikredildi. Kesin o. Onun dışında, onun dışında efendim evliyadır. Hüsnü zan ederiz. Alimdir. Hüsnü zan ederiz. İmanını kurtar, kurtarmıştır, cennete gidecektir diye hüsnü zan ederiz. Ama onun dışında söyleyemeyiz. Sen nasıl aynı şekilde kalkıyorsun da Hristiyan da Yahudi ise kendini kurtarabildin mi ki de onları söyleyebilirsin? Bu küfürdür. Ya Hristiyan da Yahudi de aynı şekilde cennete girecek demek İslamiyet'i inkardır, Peygamber Efendimiz'i inkardır, ayet-i kerimeleri inkardır. Bunlar inkar da küfürdür. Bunlar da inkar küfürdür.